Survivor'da takımlar karıştı. Her şey yeniden başlıyor. İlk hafta 3 dokunulmazlık ve bir de ödül oyununu kaybeden Gönüllüler takımının All Star ile başa çıkamayacağını ve mücadelelerde çekişme olmayacağını düşünen Acun Ilıcalı bir konsey düzenleyerek daha önce de belirttiği gibi Adem ve Batuhan Karacakaya'nın ayrılması gerektiğini düşünerek takımlarda değişiklikler yaptı. Yeni bölüm fragmanında All Star takımından Ayşe, Batuhan ve Yusuf Yıldız'ın Gönüllüler takımına geçtiği görülürken Gönüllülerden de Batuhan ve Göksu'nun All Star takımına geçtiği görüldü. Fragmanda değişikliklerin tamamını görülmezken Doğuş ya da Adilhan ikilisinden birinin de All Star'a geçtiği tahmin ediliyor. Değişikliklerden sonra dengelerin nasıl değişeceği merak ediliyor. Ayşe ve Yusuf Yıldız'ın karşıya geçmesiyle Sema ve Adem'in başını çektiği grup kırmızı takımda rahatlayacak ve istediği şekilde takımı yönetecek gibi görünüyor. All Star takımında Sema, Adem, İsmail Balaban ve Batuhan Karacakaya bir grup oluşturmuştu. Peki şimdi Batuhan'ın karşısında nasıl bir tavır ve performans sergileyeceği merak konusu oldu. Diğer yandan Merve ile oyunda kavga eden Ayşe'nin karşı takıma geçmesi de Gönüllüler takımında yeni gerginlikler olup olmayacağı sorusunu akıllara getirdi. Siz yeni takımları nasıl buldunuz? Yorumlarda bize düşüncelerinizi belirtin.